Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle son derece sağlıklı bir karnıyarık yapacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. Tabii ki ilk olarak patlıcan. Süslemesi için çeri domates. Patlıcanların dışı için sıvı yağ. İç harcı için maydanoz, kıyma, tuz. Hem harç hem sosu için salça, soğan, sarımsak, domates ve biber. Patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soymaya başlayarak yemeğimizin yapımına geçelim. Bu esnada patlıcanlarımızın kararmaması ve acısının çıkması için bir miktar tuzlu suyu da hazır bulunduralım. Soyduğumuz patlıcanları tuzlu suya bırakıp bir müddet beklettikten sonra sularını sıkıp temiz bir mutfak bezi üzerine alıp kağıt havlu yardımıyla güzelce kurulayalım. Ben karnıyarığı sizlere göstereceğim gibi fırında yaparak son derece hafif bir yemek olmasını sağlıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kuruttuğumuz patlıcanların etrafını bir fırça yardımıyla güzelce yağlayıp pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye dizebiliriz. Gördüğünüz gibi son derece az bir miktar yağ kullanarak patlıcanlarımızı pişirmiş olacağız. Patlıcanlarımızı fırına atmadan üzerinden bir miktar tuzlayalım. Şöyle bir çevirelim ki diğer yerlerde güzelce tuzlanmış olsun. Patlıcanlarımızı fırına attık. Şimdi iç harcının yapımına geçebiliriz. Bunun için bir orta boy soğanı ve 2 diş sarımsağı ince ince kıyıyoruz.
Az bir miktar zeytinyağı eklediğimiz tavamıza kıymamızı kavurmak üzere alalım. Tabii ki bunu kendimiz <laughs> yapmadan yaparsak daha iyi olur. Benim kıymam biraz buzlu olduğu için böyle ufak bir tehlike atlattık. Kıymamız güzelce kavruldu. Artık soğanı ve sarımsağı ekleyip onları da kavuruyoruz. Sıradaki malzememiz olan biberi de ince ince doğrayıp tavamıza alalım. Biberleri de bir miktar kavurduktan sonra küp küp doğradığımız domateslerimizi harcımıza ekleyelim. Tuzunu da bu sırada verebiliriz. Salçayı da ekleyip güzelce kavurduktan sonra harcımızı yavaş yavaş bitirme aşamasına geçebiliriz. Bir tutam maydanozu ince ince kıyıp pişirdiğimiz harcımıza ekleyip finalini yapıyoruz. Bu son kısmı harcımıza ayrı bir lezzet katmasından ötürü özellikle sizlere de tavsiye ederim.
Azıcık yağ ile fırınlayıp güzelce pişirdiğimiz patlıcanlarımız harcımızla buluşmaya hazır. Bunun için öncelikle yerlerini açalım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın içi pamuk gibi pişmiş. Harcımızla patlıcanlarımızın içlerini güzelce dolduralım. Önceden karnıyarığı hep tencerede ve kızartarak yapıyorken bu yöntemi bir kere yaptıktan sonra ailem ve misafirlerim çok daha hafif ve lezzetli bulduğu için bu şekilde yapmaya devam ettim. Zaten sizler de denerseniz farkı mutlaka hissedeceksiniz. Patlıcanlarımızı güzelce doldurduk. Üzerlerini de çeri domateslerle süsledik. Son olarak salçalı sosunu hazırlayalım. Bunun için salçayı ve suyu bir miktar zeytinyağı da ilave ederek karıştıralım ve üzerlerine gezdirelim.
Sosumuza bir miktar daha su ekleyip her yere yayılmasını sağlayalım. Son işlem için biraz daha fırına verip karnıyarıklarımızın servisine geçebiliriz. Sizde de leziz görünmüyorlar mı? Yemeğimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi son derece basit ve hafif bir yemek. Elbette cacıksız olmaz. Umarım sizler de denersiniz. Beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.